Sanma geri dönerim, bir daha seni severim. Ne Çektim çile, çile, çile.
Rüyamda bizim evde yıkaydın çamaşır. Rüyamda bizim evde yıkaydın.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ay kurban olurum. Heh, pastanın yarısı. <laughs> Yarım kıçına yarım pasta. Allah'ın belası. Ay kemiklerim bak, senin için çamaşır makinemin arkanı çekmeden geldim.
Ay ne büyük kayıp.
Çaydan sonra gideceğim. Kibar abla. Kibar abla.
Ben yeni içtim geldim.
Hadi gel.
Bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hande de saray.
Gel işte.
Evet, evdeki büyük kavgamız annemin kahvaltıları sade hazırlaması. Bak kardeşciğizim bile, o sessiz kardeşciğizimin bile burasına kadar gelmiş.
Şuraya sade diyorsam insanlara hakaret olur.
Kahvaltılık dışında ne var? Ne yaptı kahvaltılık dışında?
Kahvaltılık
Bak onu da kibar abla kızartmış getirmiş bak.
Ha, me.
Allah razı olsun. Konu komşu sayesinde kardeşimin kursağından bir şeyler geçiyor.
Ya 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 ne demezsin.
Çocuk bak, çocuğun gözü.
Bak bak bak. Bak bak.
Ekmek. Tek bildiğin şey ekmek. Fatma Girik gibi ekmek yoğuruyorsun boyuna.
Onu yapamayanlar da var.
Kardeşciğizim. Bak çocuk konuşamıyor bile.
O zaten nankörün önünde gideni.
Dili tutuldu.
Kursağına o anca balın tereyağında. <laughs> Çalışırken diyordu ki ay işten bir çıkayım neler neler yapacağım. 8 aydır evdesin. Kuru fasulyeyle pilavdan başka bir şey görmedik tabii ki. Bir çarşaf böreğidir, bir ıslak kektir, bir poğaçadır. Hani nerede?
Hani sen rejimden bahsediyorsun?
Altın yüzüğüm var benim, parmağıma dar benim.
Hayır sen... Ne söyleyeyim?
Aldığınız karılar. İnşallah oklavaların sesini duymazsam o oklavalarıyla sizi döveceğim.
Evet. Döndü dolaştı gene olmayan karılarımıza geldi. Eminim halamlar da babam için aynısını söylüyorlar. Aldığınız karılar oklavaları tıngırdatacak. Bak ortada yok.
Halalarımdan bahsetme bir kere. En son konuşacağın şey.
Bak ortada yok görmüş olduğunuz gibi. Aman 17 yıldır görümcelerini öğretemediğini biz mi öğreteceğiz? Boşver, biz de böyle idare ediyoruz.
Görümcelerim önce kendileri öğrensin.
Evet. Gene gitti onlara bir dadandı.
Öyle. Kendileri çok biliyorlar ya.
Arkadaşlar el kızı işte her şekilde muhakkak görümcelere bir didişiyorlar.
Görümce görümce gözüm seni görmesin ömrümce. Allah sizi.
Yıllardır görmüyorsun ama hala aklının bir köşesindeler.
Asla.
Donne-moi un cigarette, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel.